Söylemeyen varsa söyleyeyim. Yeah, kolay gelsin. Şeydeydim, club'dan geldim bugün sabahleyin. Club'dan gelirken uyumadım akşamdan beri. Club'dan gelirken Richmond Otel'in önünden geçiyordum. Arka depodan geçerken bir duman geldiğini gördüm. Yangın dumanı geldiğini gördüm. Ve dumanı gördüğümde gerçekten dedim bu duman dedim şaka olamaz galiba dedim. Herhalde yanar dedim bir yer. Ondan sonra enteresandı. Ben de aradım, buradaki güvenliklere haber ettim. Polise haber ettim. Ben gördüm. İlk yangını ben gördüm. Yani Survivor Taner olaraktan evet, Survivor Taner olaraktan ilk yangını ben gördüm. Ve enteresan ki yardımcı oldum. Eğer yani buradaki insanların hayatta kalmasının en büyük nedeni benim. Buradaki insanları ben kurtardım. Normal hayattaki yani Survivor'a hala devam ediyorum. Hayat bitmedi. Yani bu insanların belki de hayatı bana borçlu. Ateş çok büyüyebilirdi. Bu bina, görmüş olduğunuz bina yanabilirdi, kül olabilirdi. Ama ben kurtardım bu insanları. Evet, bir şey değil.
Buradan gelirken duman çıkıyordu. Ondan sonra itfaiye çağırdılar. İtfaiye geldi. İşte şu anda müdahale ediyorlar. Bir yandaki Rijme Oteli de dışarıya çıkarttılar. Etrafı boşalttılar yani. Panikleme yoktu.
Yoğun bir duman var mıydı?
Yok, o kadar fazla yoğun bir duman yoktu. İlk yeni tutuşuyordu.
Yeni tutuştu.
Evet.
Siz mi haber verdiniz?
Yok, ben vermedim.
Siz olayı
Benden önce vermişlerdi. Doğrudur. Ben buraya tam yoldan gelirken gördüm.